Merhaba gençler. Bugün sizlerle Hiper Zeka'nın yeni kitabı olan Yedili Deneme'nin dördüncü denemesiyle karşınızdayım. İlk soruyla başlıyorum. Demiş ki aşağıdaki şemada başlangıç hücresinden başlanarak her yol ayrımında sonucu büyük olan hücreden devam ediyor. İşlemimin büyük olmasından bahsediyor. Şimdi o halde hemen işlemlerimi yapmaya başlayayım. Burada baktığımda iki kime ait? Eksi iki, yani işaretimi etkileyecek. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitif. ikinin karesi dört. Artı dört ile eksi üçü topladığımızda artı bir sonucuna ulaştırıyor beni. birin sıfırıncı kuvveti bir. E, eksi ile eksi yan yana geldi. iki yaptı, artı iki yaptı. bir ile de ikiyi topladığımızda üç oldu. O halde benim yolum e, şu kısmı tercih edecek. Diğer aşamaya geçtim. Eksi ikinin birinci kuvveti eksi iki, önündeki eksi işaretiyle artı iki olacak. Eksi üçün üçüncü kuvveti üç kime ait? Eksi üçe ait. Şimdi e, üçe, eksi üçe ait ise tek kuvvet olduğundan dolayı işaretim eksi üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. O zaman büyük olanı tercih edecekse burayı tercih ediyor. Hangi yolda son buluyor? Ceyhan seçeneğinde olmuş oluyor. Ve geçiyorum ikinci soruma. Demiş ki ikinci soruda aşağıdaki şemada başla hücresine yazılan e, tam sayıya verilen adımlar uygulanınca çıkan sonuç bitir hücresine yazılacaktır. Okey. E, şemada bitir hücresinde beş yazıyormuş. Başla kısmına ne yazacak? O zaman tersten gitmem gerekiyor. Topla diyorsa çıkart, çıkart diyorsa topla falan falan. Şimdi eksi iki çıkardığında beş yazıyorsa o zaman benim ne yapmam lazım bu ifadeyi? Eksi iki ile toplamam gerekiyor. Eksi iki ile beşi topladım. Burası üç oldu. on eklemiş hali üç ise on çıkartılmış halini bulacağım. O zaman burası eksi yedi oluyor. Eksi üçe bölmüş hali eksi üç ise, şey, eksi yedi ise eksi üç ile eksi yediyi çarparım. O zaman burası artı yirmi bir olacak. Eksi beş eklenmiş hali artı bir ise ben eksi beş çıkartılmış halini bulacağım. Hemen çıkarttığımda yirmi altı. Eksi iki ile çarpılmış hali yirmi altı ise yirmi altıyı eksi ikiye böleceğim. Bu da eksi on üç olarak karşıma çıkacak. Söylenenin tersini yapacağız. Ve geçiyorum üçüncü soruma. Bir e, rasyonel sayılar ve üslü ifadeler sorusu. Demiş ki yukarıda verilen işlemlere göre A sayısının yirmi yedi katı, benim o zaman A sayısını bulmam lazım. Negatif bir sayının e, tek kuvveti negatif olacaktır. İşaret eksi. O zaman bir bölü üçün üçüncü kuvveti ne demek? bir bölü üçü üç defa yaz demek. Bu da bir bölü yirmi yediye karşılık gelecek. O zaman şurası eksi bir bölü yirmi yedi olacak. Eksi bir bölü üçün karesi demiş. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Bu bir bölü üçün karesi de bir bölü üçü iki defa yaz demek. O zaman burası da artı bir bölü dokuza karşılık gelecektir. Bu iki ifadenin toplamını istiyor benden. O halde toplayabilmem için benim paydalarımın eşit olması lazım. Hemen yaptığımızda eksi bir bölü yirmi yedi artı Ee, üç bölü yirmi yedi bunları topladım. Artı iki bölü yirmi yedi yaptı. Şimdi bu ifadenin yirmi yedi katı dediği için ben iki bölü yirmi yedi ile yirmi yediyi çarptım. yirmi yediler sadeleşti. Cevabım iki çıkmış oldu. Ve geçiyorum dördüncü soruma. Demiş ki bir manavda gün içerisinde satılan ürünlerin kilogram cinsinden kütlelerine göre dağılımı daire grafiğinde verilmiştir. Kilo, kütlelerine göre dağılımlarından bahsediyor. Ee, şimdi muza yirmi, elmaya otuz, kiraza yüz yirmi, portakala doksan derece vermiş. Demiş ki bu manav gün sonunda kilogramını yirmi T L'ye sattığı e, portakalın tamamından dokuz yüz T L gelir elde ediyor. O zaman madem bir kilogramı yirmi T L ise benim dokuz yüz T L gibi bir gelir elde edebilmem için acaba kaç kilogram satış yapmam lazım? Hemen dokuz yüzü yirmiye bölersin. doksan içerisinde iki, kırk beş defa vardır. Yani kırk beş kilogram portakal vardır diyeceğim. Şimdi peki soru benden ne istiyor? E, sattığı ürünlerin kilogram cinsinden toplamını istiyor. Şimdi doksan dereceye kırk beş geliyorsa yüz yirmi dereceye altmış kilogram, otuz dereceye on beş kilogram, yüz yirmi dereceye altmış kilogram der. Hepsini bulabilirsin. Ardından da altmış, altmış, kırk beş ve on beş değerlerini toplayabilirsin. Ama ben sana öyle mi söyleyeceğim? Hayır. Madem üç yüz altmış derece benim tamamımdan bahsediyorsa ben de diyeceğim ki e, doksana kırk beş ise yarısıysa üç yüz altmışın da yarısı olacak. Yani cevabım yüz seksen kilogram olmuş olacak diyorum. Ve geçiyorum beşinci soruma. Demiş ki aşağıda e, merkezleri çakışık iki yarım daire verilmiştir. Verilen şeklin çevre uzunluğunun otuz dokuz santimetre olduğunu vermiş. Şimdi e, yarıçapını bilmiyorum. Burası R ise burası da R'dir. E şimdi burası üç santimetre ise haliyle burası da üç santimetredir. Benim buradaki yarım çember yayının uzunluğunu ve buradaki çember yayının uzunluğunu bilmem lazım. Mavi için hemen çember yayının yarım çember yayını bulalım. Şimdi iki pi r tamamıysa bunu ikiye bölersem pi çarpı r çember yayımı verecek. E, yarım çember yayını. Pi'yi üç almamı istemiş. üç yarıçapım ne? R artı üç. üç ile R artı üçü çarptığımda burası üç R artı dokuz çıkacak. Sarı için konuşalım. Yarıçapım R. Aynı muhabbet burada da geçerli oluyor. iki pi r'nin yani çemberin yarısı yarım çemberi verecek. Pi'yi üç aldım. Yarıçapım zaten R'ydi. O halde şurası da üç R'ye karşılık gelecek. Şimdi toplamamı istediği yerler üç santimetre, üç santimetre, altı santimetre. üç R artı üç R artı dokuz. Bu da neyi eşitmiş? otuz dokuza. üç R üç R altı R artı on beş eşittir otuz dokuz. altı R eşittir yirmi dört. Yarıçapım buradan dört çıkıyor. Benden ne istiyor? Büyük yarım dairenin yarıçap uzunluğu üç fazlası olduğu için dört ile de üçü toplarsın. Adana cevabına ulaşırsın. Ve geliyorum altıncı soruma. Karenin içerisine teğet bir çember görüyorum. Ee, güzel bir soru. Demiş ki şekil birde yarıçap uzunluğu altı santimetre olan tel ile yapılan daire. Şimdi şurası altı santimetre yarıçapmış. O halde ben burada şunu düşünebilirim. altı santimetre ise burası da altı santimetre. O zaman karenin bir kenarının uzunluğu on iki santimetredir diyeceğim. Sonra demiş ki telden yapılan karenin içerisine yerleştirilmiş. Ardından kare şeklindeki tel daire şekline getirilmiş. O zaman ben burada şunu düşünebilirim. Telin acaba uzunluğu ne kadardır? Mavi telin uzunluğu on iki çarpı dörtten kırk sekiz santimetredir. Yani aslında buradaki mavinin de e, mavi dairenin uzunluğu da kırk sekiz santimetre diyeceğim. Şimdi benden istediği bu ikisinin arasındaki fark, şekil öyle söylüyor. Ben burayı biliyorum, altı santimetre yarıçaplı. Acaba mavinin yarıçapı şu an kaçtır dediğimde iki pi r'ye karşılık gelen kırk sekiz ise iki çarpı üç çarpı r, pi'yi üç almamı istemiş çünkü. kırk sekiz olacak. E, altı ile neyi çarparsam kırk sekiz yapar? sekiz santimetreyi. O zaman bu aradaki fark ne oluyor? sekizden altıyı çıkartırsın. iki santimetre olarak karşına çıkmış olacak ve geçiyorum yedinci soruma. Ee, demiş ki bir marangoz yaptığı kapılarda kenar uzunluğu iki A artı beş santimetre olan kare şeklindeki cam kullanmış. Kare şeklinde olduğundan bahsetmiş bana şurada. Okey. E, camın kırılmasını önlemek için üzerine A santimetre kalınlığında tahta çubuklar aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Buna göre camın görünen yüzünün alanının santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? E, o halde ben camın tamamından şu dikdörtgenlerin alanlarını çıkartsam görünen kısmın alanlarını bulmaz mıyım? Tabii ki bulacağım. E şimdi buranın bir kenarının uzunluğu uzun kenarı iki A artı beş ise ben e, nasıl bir yol izlerim dediğimde A ile iki A'yı çarpacağım. iki A artı beşi. Bu ifadeyi de iki tane olduğu için iki ile çarpacağım. Bu bana neyi verecek? Tahta parçalarının alanlarını verecek. Şimdi iki A'yı içeriye dağıtmam gerekiyor. E, iki A kimlere dağılacak? iki A ile artı beşe dağılacak. Hemen iki A ile iki A'yı çarptım. dört A kare e, artı on A ifadesi oldu. Şimdi tamam, böyle çözersin. Ama diyorum ki çarpma işlemi yapma. Ne yap? Sil.
Mevzu neydi? Sonuçta A ile iki A artı beşi çarpıp bir de bunu iki ile çarpman gerekiyor. Doğru mu? E şimdi bizim hikayemiz neydi? Karenin alanından, yani o camın alanından iki çarpı A çarpı iki A artı beş dikdörtgenin alanlarını çıkartman değil mi? Gel ortak çarpandan yürüt. Her ikisinde de iki A artı beş yok mu? O zaman ben burayı iki A artı beş parantezine alabilirim. E burada ne kaldı? iki A artı beş. Burada ne kaldı? iki A. E tamam. O zaman ne yaparsın hemen? Şu parantez içerisini yaparsın. Hemen yazalım burası ne oldu? Ben artık şurayı bir sileyim. E, iki A artı beş parantezini aldım. E şimdi şurada e, hemen iki A artı beşten iki A'yı çıkarttığımda iki A'lar gitmedim. O zaman bu parantezin içerisinde beş kalmadı mı? Al sana hemen pratikten beş ile içeriye dağıttım. on A artı yirmi beş olarak sonucuma ulaştıracaktır beni. Ne işlem hamallığı yaptı ne de gereksiz bir çarpma işlemi yapmış oldun. Ne yaptık biz burada? Ortak çarpan parantezine almış olduk. Nacizane tavsiye. Ve geçiyorum sekizinci soruma. Bir paralel kenar, bir eşkenar dörtgen ve bir de dikdörtgen görüyorum. Demiş ki ee, yukarıda bazı uzunlukları ve alanları verilen yamuk dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin yapıları oluşturulmuş. Bu yapılar üst üste konulduğunda yapının yüksekliğinden bahsetmiş. Şimdi o zaman benim burada neyi bilmem lazım? Paralel kenarın, eşkenar dörtgenin alanlarının ne olduğunu. Şimdi yükseklikten bahsediyorsa e, alanı nasıl hesaplanıyordu? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki ifadesi e, paralel kenarın alanıdır. E, burası on üç H bölü iki eşittir yirmi altı. Sadeleştirdim. on üçe böldüm bir, on üçe böldüm iki. Buranın yüksekliği dört santimetre çıktı. O halde şurası ne oldu? dört santimetre oldu. E, dikdörtgenin alanı yirmi dört ise yirmi dördü altıya böldüğünüzde o zaman burası dört santimetre olacaktır. Şurası da dört santimetre. Eşkenar dörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Eşkenar dörtgende köşegenler çarpımının yarısı bana alanı veriyordu. E şimdi şurasının dört olduğunu vermiş. Bana burası lazım, bilmiyorum. A diyeyim. O halde dört ile A'yı çarpar ikiye bölersem on dördü bulurum. Sadeleştirdim iki A. Sadeleştirdim yedi. O halde burada A'sı ne çıktı? yedi çıktı. Şuranın mesafesi de yedi santimetre bulundu. Totalini sorduğu için yedi, dört daha on bir, dört daha on beş santimetre Ceyhan seçeneği olacak diyorum. Ve geçiyorum dokuzuncu soruma. Demiş ki aşağıda verilen e, fotoğraf fotoğrafın alanı fotoğraf yerleştirilecek panonun alanının yüzde beşi kadardır. Şimdi o zaman burada şöyle bir şey düşünebilirim.
yüzde beşlik alana sahipse, mesela buranın alanı yüz x ise buranın alanı beş x'tir diye söyleyebilirim. O demiş ki üç tane panoya boşluk bırakmadan fotoğraflarla kaplamak için en az, en az kaç tane fotoğrafa ihtiyaç vardır? E şimdi bir tane panoya yüz x ise kaç tane beş x acaba yüz x yapar dersem yüz x'i hemen beş x'e bölerim, yirmi tane olduğunu bulurum. üç dediği için, üç pano dediği için üç ile de yirmiyi çarparsın arkadaşım. altmış sonucuna ulaştırır beni. Ve geçiyorum onuncu soruma. Ee, demiş ki aşağıda sütun grafiğinde Mete'nin dört gün boyunca çözdüğü soru sayıları verilmiştir. Okey. dört günde çözülen soru sayılarını göstermiş. Fakat salı ve perşembeye dair bir bilgim yok. Mete'nin salı günü çözdüğü soru sayısı. Burada dur. Pazartesi günü çözdüğü soru sayısının yüzde on fazlasıysa istersen yüzde yüz onluk kısmı ifadesinden yürüt sürecini. yüz on bölü yüz dersin. Sıfırları sadeleştirirsin. Demek ki salı günü ne kadar çözüyor? kırk dört tane soru çözüyor. Perşembe günü çözdüğü soru sayısı pazartesi günü çözdüğü soru sayısının yüzde elli fazlası, yüzde elli fazlası yüzde yüz ellilik diye de ifade edebilirsin. Ya da bununla da uğraşma. yüzde elli dediği şey yarısıdır. kırkın yarısı yirmi. O zaman hemen kırka yirmi eklersin. Burası da altmış olur. Peki ne diyor? Bu dört günde toplam kaç soru çözmüştür diyor. O halde kırk artı kırk dört artı kırk artı altmış ifadesi. kırk ile altmışı topladım. yüz, seksen dördü daha topladım. yüz seksen dört sonucuna ulaştırıyor beni. Ve geçiyorum on birinci soruma. Bir cebirsel ifade sorusu tekrar demiş ki aşağıda eş büyüklükte dört farklı fotoğrafın bulunduğu çerçeveye çerçeve görseli ve bu çerçevenin bazı uzunlukları verilmiştir. Tamam. E, bu çerçevenin çevresi yüz on iki santimetre olduğuna göre e, eş büyüklük olduğundan da bahsetmiş. Şimdi baktım bunlar iki x artı iki ise haliyle şurası da iki x artı şey iki x artı üç ise burası da x, iki x artı üç olacak. E, o zaman buranın tamamı üç x artı beş mi olacak? E şimdi o zaman burası da sonuçta kısa kenarıysa burası da iki x artı üç mü olacak? Evet. E, buranın tamamı en nihayetinde bu bir kare. E, buranın tamamı ne oluyor? E, beş x artı sekiz oluyor. E, bunun çevresi yüz on iki ise ben hemen yüz on ikiyi dörde bölerim. E, sekiz, otuz iki, yirmi sekiz. Bu beş x artı sekize karşılık gelen yirmi sekiz ise beş x eşittir yirmi. X buradan dört çıktı. Benden ne istiyor? Fotoğraflardan birinin uzun kenar uzunluğu, yani şurası x gördüğün yere hemen dört yazıyorsun. on iki artı beşten on yedi santimetre olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Ve geçiyorum on ikinci soruma. Demiş ki aşağıda iki farklı dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Tamam. Mavi renkli L dikdörtgenin çevre uzunluğunun çevre uzunluğu ne? Kısa kenar ile uzun kenarı toplayıp iki ile çarpmak. Ee, sarı renkli dikdörtgenin çevre uzunluğuna oranı. O zaman burada da yine iki x artı bir uzun kenar ile kısa kenarı toplarsın, iki ile çarparsın. Bu ifade neyi verecekmiş bizlere? Ee, yedi bölü dokuzu verecekmiş. Şimdi bunları sadeleştirdim. O zaman x artı yedi bölü iki x artı dört yedi bölü dokuz mu oldu? Buradan sonrası içler dışlar. dokuz ile x artı yediyi çarpıyorum. dokuz x artı altmış üç. yedi ile iki x artı dördü çarpıyorum. on dört x artı yirmi sekiz. dokuz x küçük büyüğün ayağına gidecekti. Burada beş x kaldı. altmış üç yirmi sekize, e, altmış üçten yirmi sekize çıkardığımızda burası otuz beşe karşılık geldi. E, o zaman burada x ifadesi ne oldu? yedi oldu. Benden ne istiyor? Mavi renkli dikdörtgenin uzun kenarını yedi yazarsam yedi ile biri toplarım. sekiz sonucuna ulaştıracak beni derim. Ve geliyorum on üçüncü soruma. Demiş ki kenar uzunluğu sekiz santimetre olan kırmızı renkli kare ile yeşil renkli kare aşağıda verilmiş. Okey. Kırmızı renkli karenin kenar uzunluğunun yeşil renkli karenin kenar uzunluğunun oranı. Şimdi kırmızıyı biliyorum ama yeşili bilmiyorum. Oranları da iki bölü beşmiş. E baktığında bu bunun dört katıysa bu da bunun dört katı olacak. Yani o zaman yeşilin bir kenarın uzunluğu yirmi santimetre olacak. Demiş ki A noktası ile B noktası arasındaki mesafeyi sormuş. Şimdi o zaman burası sekiz, burası yirmi, burası sekiz ise yirmi sekiz, otuz altı santimetre olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Ve geçiyorum on dördüncü soruma. Ee, birbirine eş iki farklı tepside yapılan kekler aşağıdaki gibi kendi içerisinde eş dilimlere ayrılmış. Tamam. Şimdi kaç parçaya ayrılmış dediğimizde burası dört sıra, burası <clears throat> pardon. Burası üç sıra, burası dört sıra. O halde burası on iki parçaya ayrılmıştır. Burası dört sıra, burası da dört sıra. O halde burası on altı parçaya ayrılmıştır. Birinci tepsiden iki dilim. Yani iki bölü on ikilik kısmı. İkinci tepsiden de on iki dilim. Yani on iki bölü on altılık kısmı yenilmiş. Toplamda diye belirttiği için iki bölü on iki ile on iki bölü on altıyı toplayacağım. Ee, şimdi payda eşitlemem var. on iki ve on altı ifadesi kırk sekiz ile eşitlenebilir. Eğer aklına gelmiyorsa kesirleri sadeleştirip de yapsan senin yararına. Ee, burayı dört ile burayı da üç ile genişlettiğimizde, e, bu ifade ne yaptı? sekiz bölü kırk sekiz artı otuz altı bölü kırk sekiz yaptı. Bunları topladım. kırk dört bölü kırk sekiz yaptı. Şıklarda kırk dört bölü kırk sekiz yok. O zaman ne yapıyorum? dört ile sadeleştiriyorum. dörde böldüm on bir, dörde böldüm on iki. O zaman cevabım on bir bölü on iki olarak karşıma çıkmış oluyor. Ve geçiyorum on beşinci soruma. E, demiş ki yukarıda dört farklı salça kutusunun kütleleri ve fiyatları verilmiştir. Buna göre bu kutularda bulunan salçaların birer kilogramları E, dört kilogramı iki, e, kilogramı iki yüz dört ise bir kilogramını bulabilmem için iki yüz dördü, e, dörde bölmeliyim. elli bir T L şeklinde bulurum. E, iki yüz doksan dört T L altı kilograma karşılık geliyorsa iki yüz doksan dördü altıya böldüğümüzde, e, kırk dokuz T L şeklinde bulabilirim. iki yüz yirmi beşi beşe böldüğümüzde yirmi beş T L pardon, e, kırk beş T L şeklinde bulabilirim. E, yüz on biri üçe böldüğümüzde de otuz yedi T L şeklinde bulacağım. E, bunların toplamlarını istemiş. elli bir artı kırk dokuz artı kırk beş artı otuz yedi ifadesi var. Şimdi bak sana hemen burada da uyguladığım pratikten bahsedeyim. Zaten şunların, e, topladığımızda birler basamağı sıfır. Şunları topladığımızda birler basamağı iki. E, birler basamakları sıfır ve iki ise o zaman toplamları birler basamağının iki olması gerekiyor. Şıklara bak. Bir tek Bursa seçeneği var. E, sana yardımcı olacaktır. E, çünkü hamallıktan hoşlanmıyorum. Ve geçiyorum on altıncı soruma. Demiş ki yukarıda bir paralellikten bahsetmiş. Eminim herkes biliyordur bir M kuralı. Ee, bunu kural olarak değil, nacizane tavsiyem mantığını öğrenmen senin her zaman unutmamanı sağlayacaktır. Ama diyelim ki M kuralından çözelim hadi. Ee, şimdi açıların sol tarafa bakanların toplamı sağ tarafa bakanların toplamına eşit olacak. Şimdi iki x artı on artı üç x artı yirmi yüz beşi verecek. Topladım. beş x artı otuz eşittir yüz beş. beş x eşittir yetmiş beş. O zaman x buradan kaç çıkmış oluyor? on beş çıkmış oluyor. Buradayım. Yine M kuralından yapabilirsin ya da bu üç açının toplamından da yapabilirsin. Ben uğraşmak istemiyorum. Ee, burası doğrusal olduğu için tamamı yüz seksen derece. yüz yirmiden çıkardığımızda altmış, yüz yirmi, yüz seksenden çıkarttığımızda da elli oluyor. Sağ tarafa bakanlar sol tarafa bakanlara eşit olacağı için, e, ne derim? altmış ile ellinin toplamı y'yi verecek. O halde y ifadesi yüz on derece olacak. X artı y dediği için de yüz on ile on beşi toplarsan yüz yirmi beş sonucuna ulaştıracaktır beni diyeceğim. Ve geliyorum on yedinci soruma.
Demiş ki aşağıda beş eş çekmece ve iki eş kapaktan oluşan bir dolap görseli verilmiştir. Çekmeler, çekmecelerden birinin kısa kenar uzunluğu üç bölü yirmi ve bu uzunluk kapaklardan birinin kısa kenar uzunluğunun yarısına eşit. Şimdi kapakların kısa kenar uzunluğunun yarısı buysa bu ifadeyi iki ile çarptığımda, bunu çünkü yarıya böldüğümde bunu elde ediyorsam iki ile çarptığımda da e, kapakların kısa kenarını bulmuş olurum. O zaman burası altı bölü yirmi yapacaktır. Dolaptaki kapakların birinin ön yüzünün alanı diye belirtmiş. Bir de o zaman bana uzun kenar lazım. Şimdi bir e, çekmece bir, iki, üç, dört, beş parçadan oluşuyorsa üç bölü yirmiyi beş ile çarparım. Sadeleştirmem var. üç bölü dört yaptı. E şimdi bu ifadeyle bu ifadeyi çarpmam lazım ki alanı bulayım. Hemen çarpalım. Sadeleştirmelerim varsa e, kullanayım hemen. E, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm on. E, başka sadeleştirme yok. O zaman hemen üç ile üç çarptım dokuz, dört ile de onu çarptım. dokuz bölü kırk olarak alanını bulmuş oluyorum. Ve geçiyorum on sekizinci soruma. Bir daire ifadesi var. İç içe geçmiş. Demiş ki üç farklı renkli daire şeklindeki kağıt merkezleri çakışacak şekilde üst üste konulduğunda şekil birdeki gibi görünüyormuş. Hmm, okey. O zaman burada hemen sonuçta merkezleri e, tam yerine denk geliyorsa şuraya R dersem buranın uzunluğu R. Buranın yarıçapı R artı iki. E, morun yarıçapı da R artı yedi. E, bu üç ifadenin toplamı üç R artı dokuz. Bu da kırk beşe eşit. O halde üç R eşittir otuz altı. R'si buradan on iki çıkacak. Soru benden ne istiyor? Şekil birdeki yeşil renkli dairenin alanı. E zaten yarıçapı R'ydi. Dairenin alanı nasıl bulunuyor? Pi R kare ifadesinden üç çarpı on ikinin karesi yüz kırk dört çarpı üçten dört yüz otuz iki sonucuna ulaştıracak beni. Yine dört ile üç çarp birler basamağı iki olan bir tek Ceyhan seçeneği çıkacak ve geçiyorum on dokuzuncu soruma. E, demiş ki aşağıda verilen kare ile dikdörtgenlerin alanları birbirlerine eşit. O halde hemen iki bölü üç ile iki bölü üç bir çarpalım. dört bölü dokuz bunun alanı. Bunun alanı buna eşitse o zaman ben burayı da dört bölü dokuz olarak bulmalıyım. Bunu nasıl bulacağım? Bu kenar ile bir bölü üçü çarparak ama tersinden de uzun kenarına ulaşabilirim. dört bölü dokuzu bir bölü üçe böleceğim. dört bölü dokuz çarpı üç bölü bir sadeleştirmelerim var. O zaman burası ne çıktı? dört bölü üç çıktı. Uzun kenarım dört bölü üç. Demiş ki bu karelerden iki tanesiyle Bir dikdörtgen arasında boşluk kalmayacak şekilde sayı doğrusunun üzerine yerleştiriliyor. Şimdi burası iki bölü üç, burası dört bölü üç, burası da iki bölü üç. Bunları topladığımızda şurası bana neyi verdi? altı, sekiz bölü üçü. sekiz bölü üç peki e, hangi iki sayı arasında dediğimizde önce tam sayılı kesre çevireyim ki gözüm daha net görsün. E, iki tam iki bölü üçtür. iki tam iki bölü üç, iki ile üç arasında olan bir sayıdır. üçün üzerine iki ile üç arasında bir sayı eklediğimizde beş ile altı arasında bir sayı elde etmiş oluyorum. Ee, ve geçiyorum. Bu dördüncü denememizin son sorusu. yirminci soruya demiş ki aşağıda bazı uzunlukları verilen duvarın turuncu renge boyanan kısmı dikdörtgen, mavi renge boyanan kısmı da kare imiş. Okey. O zaman burası sekiz metre ise haliyle şurası da sekiz metre olacak. Demiş ki duvarı boyamak için kullanılan boya kutularından kaçar litre boya olduğu aşağıda verilmiş. Ee, bir kutuda turuncudan iki litre, mordan dört litre varmış. Bu duvardaki turuncu kısmı boyamak için on kutu. Şimdi turuncu kısmı boyamak için on kutu üretiyorsam yani aslında yirmi litre kullanıyorum. Turuncu ne? sekiz çarpı beş kırk metrekarelik kısma ben yirmi litrelik bir boya kullanıyorum. Benden istediğim mor ifadesi. O zaman diyorum ki kırka yirmi litre boya kullanıyorsam altmış dört metrekarelik alana sahip olana ne kadar litre boya kullanmalıyım? Bak bu bunun yarısı. Bu da bunun yarısı. O zaman burası otuz iki litre yaptı mı? Şimdi demek ki mordan da ben otuz iki litre kullanacağım. Soru peki ne diyor? Kaç kutu boya kullanmam gerekir? E bir kutuda e, dört tane varsa otuz ikiyi de dörde bölersin. O zaman dersin ki demek ki ben mordan sekiz kutu e, boya kullanmış olurum dersin. E, ve böylelikle de dördüncü denemenin sonuna geldik. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin.